Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte K yazmayı öğreneceğiz. Hangi harfmiş? K. Bu büyük K. Tekrar edin siz de. K. K. Nasıl yazıyoruz? Önce buradaki harfimizin üzerinden gidelim. Önce yukarıdan aşağıya düz çizgimizi çiziyoruz. Sonra K harfimizin kanatlarını yapıyoruz. K. K. Şimdi kendimiz bir tane K yapalım. Bu çizgiden başlıyoruz. Aşağıya düz çizgi çiziyoruz. Sonra kanatlarını yapıyoruz. K. K. Buradan başlıyoruz. Aşağıya düz bir çizgi. Sonra bu çizgi. Sonra alttaki çizgiyi çiziyoruz. K. K. Siz de parmağınızla takip edin. Hangi çizgilerin arasına yazdığıma dikkat edin. Buradan bu çizgiye, sonra yine yukarıdaki çizgiden çapraz bir çizgi, sonra aşağıya ters yönde çapraz bir çizgi yapıyoruz. K, K, K. Boğazınızdan gelecek ses. Boğazdan çıkacak. K. Ve ağzınızdan rüzgar çıkacak. Elinizi önüne tutun. K. Hava çıkması lazım boğazınızdan ağzınıza doğru. K. Evet, K harfini yazmayı öğrendik. Şimdi sıra sizde. Bir sayfa büyük K sesi yazma çalışması yapıyoruz. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.